Kendir ve keçi kılından oluşuyor. Kendir toprakta yetişen ağaçlı bir bitkidir. O bitkinin makineden geçirildikten sonra ip haline gelmesiyle oluşuyor. Keçi kılı zaten köylerde ip haline kirman denen makineyle ya da taşı denilen makineyle, el makinesiyle ip haline getirilen keçi kılı ipidir. Bu ikisi de yapılıyor. Bu ikisi de yapılmasının amacı da geçmiş yıllarda yöre halkı bunu yaz kış kullanmışlar harik ayakkabısını. Hani karda ikisi de su değdiği zaman şişme yaptığı için diğer maddelere göre suyu daha az çekiyor. O yüzden kendir ve keçi kılı ipi kullanılmış. 1997 yılında katıldığım bir kursla, harik kursuyla sanatı yapmaya başladım ben. Zaten benden sonra ustam bıraktı. 98'den bu yana da kendim devam ettirmeye çalıştım mesleğimi. Mesleğe merakı şimdi el becerim vardı benim. Daha evvel resimle falan uğraştım biraz. Yani sanata merakım zaten buradan geliyor. El becerim de vardı. Arkadaş da, usta da arkadaş da ısrar edince kursa katıldım, öğrendim. Hoşuma da gitti meslek. Daha sonra ben devam ettirdim. Bu sanata benimle başlayan arkadaşlarım oldu kursa. Tabii ustamla beraber başlayan arkadaşlar da oldu. Onların tümü bıraktılar. Çünkü meslek zorlu, pazar sıkıntısı var. O yüzden kimse devam ettiremiyor sanatı. Benim de dönem dönem açtığım kurslarda öğrencilere eğittim. Onlar da sanatı bırakmak zorunda kaldılar. Hani dediğim gibi pazar sıkıntısı olduğu için kimse devam ettiremiyor. Bir de meslek sıkıntılı, zor. Hem ham maddesini bulma sıkıntısı var. Hem de harigi bir çiftini yapmak bizim 4-5 günümüzü alıyor. Hal böyle olunca kimse devam ettirmiyor. Çünkü günümüz gençliği diyeyim, masa başı rahat işlere daha çok yöneldiği için maalesef devam ettiren yok.
Valla gerçeği söylemek gerekirse pek rağbet görmüyor. Hariki biz genelde halk oyunları ekiplerine, o da Bitlis halk oyunları oynayan ekiplere siparişler aldığımız zaman onlara hep gönderiyoruz. Onun dışında hani ayağında rahatsızlık olanlar için tek tük siparişler geliyor bize. Çünkü Harik'teki o keçi kılı ipi mantarı ve romatizmayı önlüyor. Öyle bir özelliği var. Ondan dolayı tek tük siparişler geliyor. Onun dışında fazla bir siparişimiz de olmuyor. Amerika'ya kadar harik göndermişiz biz. Türkiye genelinde birçok ile de gönderdik. Tabii ki. Çünkü zaten hariyi görenler şaşırıyorlar. İpten ayakkabı yapılmış diye bir şaşkınlık içerisinde kalıyorlar. Artı hani dediğim gibi 4-5 günlük bir emeği var hariyin. O emek gözle bakıldığı zaman dahi görülebiliyor harikte. O yüzden insanlar beğeniyor. Gönderdiğimiz kişiler beğenip bize dönüşler yapıyorlar. Bu sanatın yürüyebilmesi için siparişe ihtiyaç var. Devamlı sipariş olması gerekiyor ki bir atölye ortamında kursiyerlerimle, yanımdaki arkadaşlarla beraber çalışıp bunu karşılamak için çalışmamız gerekiyor. Öyle bir sipariş olmadığı zaman da yapamıyoruz. Hani cepten yapılamıyor. Çünkü belli bir masrafı var, maliyeti var. O yüzden cepten de yapılamıyor. Dediğim gibi sipariş olduğu zaman, devamlı sipariş kaynağı sağlandığı zaman meslek her türlü devam eder. Şimdi bu sanatın ölmemesi için Kültür Bakanlığı'nın bize sahip çıkması gerekiyor. Böyle düşünüyorum ben. Çünkü bu Bitlis'e özgü harik sanatı var. Başka illere baktığımız zaman o yörelerin de kendi kültürlerine göre kendi el sanatları vardır mutlaka. Örneğin bir Maraş'ta çarık ayakkabısı vardır. Ege bölgesinde körük çizme vardır. Antep bölgesinde Yemeni vardır. Hakkari'de semer vardır. Bu şekil geleneksel sanatkarlarımız vardır. Kültür Bakanlığı'nın orada bize bir kadro açmasını düşünüyorum. Yani öyle bir şey olduğu zaman en azından sanat devam eder diye düşünüyorum. Hakkımız bu diye düşünüyorum çünkü. Yaptığımız zaman herhangi bir gelirimiz olmuyor ahım şahım. Karnımız da bazen aç kalıyor. Bunu da açıkça diyebilirim yani doymuyor. Buna rağmen biz gönül vermişiz, sanatımızı yaşatıyoruz. Biz bu sanatı yaşatırken büyüklerimizin de bizi yaşatması gerekiyor. Ki mesleğimize devam edebilelim. 4-5 günde yaptığım bir harigi 200 liradan satıyorum. Ki zaten bunun 50-60 liraya yakın maliyeti var. Onun dışında hani 4-5 gün dediğim, ben 17 yıldır yapıyorum, ustasıyım. 4-5 günde yapmak bana mahsus. Çırağım falan 10 günde zor yapıyor bu harigi. 10 günde yapılan harigi 200 liraya satan da olmadığı için maalesef işte görüyorsunuz sıkıntılarımız bitmiyor.